Sevil merhaba canım. Herkese merhabalar. Kim var burada yine? Fatma merhaba. Şimdi bir saniye kızlar. Kızlar YouTube'un logoları mı değişti? Ben mi yanlış görüyorum? Sevdiğin kişiyle aranızdaki engeli aşabilecek misiniz? Sanki değişik. Harfler mi küçülmüş? Bana mı öyle geliyor? Şimdi Sevil bir şey olursa özele ararsın. Görüntü ve ses net var dediniz. Bu da iyi. Bir saniye. Ben de şuradan açayım. Bir dakika. Kızlar deste mi seçelim, yüzük mü seçelim? Nasıl olsun? Ne istiyorsunuz ona göre yapalım. Sanki YouTube'da bir değişiklik var sonuçta. Bir şeyler var değişik. Tamam deste olacak zaten. Sevil başlığı yazdın mı canım?
Ha, şeylerin önüne hashtag gelmiş. Tamam, Sevil Hanım dışında kimse bir şey yazmasın. Dikkatimi dağıtmayın. Ee, şey, yayını uzatmamamız için ya da soruların cevabını doğru alabilmemiz için şurada karta baktığım zaman dikkatim dağılmaması için. Şimdi arkadaşlar ee, bilmiyorum ki ne seçeceğiz. Yüzük mü seçeceğiz? Hadi yüzük seçelim. Ay pardon. Benim de şu yüzüğü de kasım geliyor. Bilmiyorum niye şunu da kasım var. Arkadaşlar ben fazla takı takan birisi değilim bu arada. Sadece yayın için tamam takıyorum da. Normalde küpeyle bile uyuyamayan biriyim. Her gece küpeyi bile çıkartıyorum. Ee, şey ruhum sıkılıyor bir şey taktığım zaman. Bunlar duruyor evde böyle. Ha, takmasına taktık. <laughs> Acilde gidip çıkartacağım <laughs> ondan sonra. Şimdi başlayalım mı o zaman? Ay. Elim bir düğmeye değdi, telefonu basmışım. Bir ses çıktı, ödüm patladı. Şimdi kızlar dört tane yüzük yeterli bence. Fazla uzatmazsak. Ee, neydi bu yantarın adı neydi? Kehribar. Kehribar taşımız. Yüzüğümüz. Zümrüt. Kehribar, zümrüt. Kristal, beyaz. Bir de sedef yüzüğümüz. Şu dört yüzükten dilediğinizi seçin. Sevdiğin kişiyle arkadaşlar, ama dört tane bana az geliyor. Ee, şey gibi. Eksik kalacakmış gibi. Hadi şöyle de yapalım. Bir tane de sultanit var. Sultanit, kristal. Sultanit, kristal, sedef, zümrüt, bir de e, kehribar. İstediğinizi İstediğinizi seçebilirsiniz. Başlıyoruz. Sevdiğiniz kişiyle aranızdaki sıkıntıları düzeltebilir misiniz? Rune bakalım mı arkadaşlar? Nasıl? Rune istiyor musunuz? Ee, rune geldi içimden. Niyedir? Rune bakmak istiyorum. Olsun mu? Geçen gün de mesela rune ile baktık. Değişiklik olsun. Haydi başlıyoruz. Şöyle ters ters çevireyim. Ne çıkarsa şansına. üç, bir, iki, üç. Sevdiğin kişiyle aranızdaki sorunları aşabilecek misiniz? Ya da çözebilecek misiniz? Artık hangi kelime doğruysa ona göre şey yaptık zaten. Kızlar şurada biri soruyor kızlarımızın runelerden sonuç alan var mı diye. Yazın bakalım sonuç aldıysanız ritüel yaparak. Ama runelerden çok şaka yapmayın ha. Üreyen hastalıklar varsa birçok şeyleri yapmayın, onu da söylemiş olayım. Siz işte e, kim sormuş bunu? E, M K profilimiz sormuş. Yardımcı olun, yazın yapanlar varsa. Sevdiğin kişiyle aranızdaki engelleri aşabilecek misiniz? üç. Ha, Işıl Hanım sormuş. Kızlar. Şimdi yok, bana inanmakla değil. Yaptığın zaman sonuç alabildin mi? Önemli olan o. Kızlar, inanmayla değil bu iş. Sonuç alan var mı? Arkadaşlar ben runeleri severim. Runeler bende hızlı sonuç veriyor. Ee, kendim kendime de Rana Rune diyorum her zaman. Neden hızlı sonuç veriyor bilmiyorum ama ben rune enerjisiyle iyi anlaşabiliyorum. Ve hangi konuda e, para runesini yapabilirsiniz. Ama üreyen hastalığınız varsa sivilce gibi ya da üreyen bir şeyler vücutta fazla e, runeleri yapmamanız ya da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, derdi tekrardan e, nasıl söyleyeyim size, e, ne derler buna tam olarak, mesela uyandırıyor mu? Sanki kurcalamış gibi olacaksınız. Ben onu ilk günden söylüyorum. Burada önemli olan sizi kaybetmek değil. Önemli olan size doğru sonuç verebilmek.
He, çoğalma. Evet, çoğalma, artma, çoğalan bir şey varsa hastalık e, bu sefer zarar görebilirsiniz. O yüzden runelerde dikkat demek istiyorum. Arkadaşlar hepiniz yayına hoş geldiniz. Yayın kayıtlı kalacak. Sevil Hanım şurada dakikalarını şu an not alıyor. Ondan sonra hepsini yazacak. Konumuz sevdiğin kişiyle aranızdaki engelleri aşabilecek misiniz? Rune enerjisi hepinize güzel sonuç versin. Runeler inanın o kadar güzel. Rune falını da severim. Rune'nin kendini de severim. Rune tılsımlarını da severim. İşte rune, e, ben runelerden ibaret de, demek istiyorum ya da runeler benden birlikte iç içe demek istiyorum. İnşallah size de güzel şeyler söyleyecek şimdi. E, güzel sonuç söyler. Şimdi şöyle bir şey. E, konumuz sevdiğin kişiyle aranızdaki engelleri aşabilecek misiniz? Ama şu anki durumunuza da bakacağız. Çünkü biliyorsunuz ben bakımlarda hep mesela e, şu anki durumun ve e, sonuç olarak nereye ilerleyeceksiniz onlara bakmayı seviyorum. Şimdi sizin ritüeller bana inanılmaz iyi geldi. Sınavım için yapmıştım. Ayrıca ehliyet sınavını o kadar rahat geçtim ki anlatamam. Canım rune mi yapmıştım? Onu da yaz. E, şu sonu altmış bir on bir olan profilimiz. Şimdi başlıyoruz kızlar. Kehribar taşımızı seçenler, sevdiğin kişiyle engeller aşabilecek misin? Öncelikle e, şu anki durumuna bir bakalım. Sevdiğin kişiyle sanki bir ışık varmış gibi bazen gözük, mesela bir ışık, e, bir bakarsın ışık var, bir bakarsın ışık sönüyor ya. Bir görüşüyorsun, bir görüşmüyorsun ya da bir var bir yok. Tam olarak bu ilişkinin e, nasıl söylesem, e, şu anki durumun dediğim zaman bir şeyleri hızlandırmak istiyorsunuz. Şu anki durum bu. Sevdiğin kişiyle aradaki engeli aşabilecek misin dediğim zaman e, hızlı gelişen bir durum var aranızda ve aşırı sağlam bir engel demek istiyorum. Bir şeyleri hızlı engellen, e, mesela bir şeyleri hızlı geliştirmek istiyorsunuz. Aranızdaki ilişki, durum, üçüncü kişi bilemem. E, bir ışık var burada. Ama bu ışık umut ışığı diyelim. E, şu anki durumunuz mesela sanki engel aşabileceğim diye bir umut var içinde. Şu anki durumun bu. Şimdi engeli aşabilecek misin? Engeli aşmanız için öncelikle birilerini ikna etmeniz gerekiyor. Ee, bu engeli aşabilmeniz için mesela e, belli bir zamana kadar ihtiyacınız var. Engeli aşmanız için sevdiğiniz kişi birilerinden vazgeçmesi ya da birilerinden uzaklaşması ya da karşı taraf için senin birilerinden uzaklaşıp vazgeçmen gerekenini gösteriyor. Evet, engeli aşabilirsiniz. Bu o, engeli aşman ama biraz uzun sürebilir. Bir bitişin bir başlangıcı da e, dedik gibi burada bir umut ışığı gözüküyor.
Şu an durumun sanki bir umut var ya da sizden yana e, sevdiğin kişiyle ikinizin mesela ilişki için gelişen, hızlı gelişen bir şeyler haber alabilirsin. Burada sağlam bir engel, burada sağlam ayaklarını basman gerekenini gösteriyor. Ee, ve birilerini ikna etmen ya da birileri mesela kabul ederse mesela o engeli aşabilirsin dedik gibi, bu hemen değil ileriki zamanda olabilecek bir şey. Sadece biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Evet, engeli aşabileceksiniz ama ya senin canın acıyacak ya da bunun için sağlam bir bedel ödeyeceksin dedik gibi gözüküyor. Ee, kehribar yüzüğümüzü seçenler bitti bakımınız. Ben şuradan çıkarırım seni şimdi. Direkt Mustafa'ya gidersin. Heh. Şimdi görüş Mustafa'yla. Sedef yüzüğü seçenler. Sedef yüzüğü seçenler burada mısınız? Şimdi arkadaşlar sevdiğin kişiyle şu anki durumun dediğim zaman e, bilmiyorum aynı hatalarımı tekrarlayıp duruyor ya da e, mesela bazı şeyler yaşıyorsan senin kendin suçlusun, sen buna izin verdin ya da sen mesela e, karşı tarafı işte bu hale getiren sensin derler ya. Niyedir sen kendi kabahatini bu ilişkide görmüyorsun. Sevdiğin kişiyle engeli aşabilecek misiniz dediğimiz zaman buradan e, engeli aşmanız için, engeli aşmanız için karşı tarafa fazla mesela gerekinden fazla mesela belki değer veriyorsun. Ya da e, ne bileyim bir şeyin fazlasıyla değer verdiğin zaman bazı kişi e, biraz şımarır, ayarını kaybeder dedik gibi bilmiyorum. Sevdiğiniz kişinin biraz e, ayarlarını kısmanız gerekenini, e, halk arasında nasıl söyleniyorsa aynen o şekilde söylüyorum. Sevdiğiniz kişide bir rahatlık var. Şu anki durumunuz neyin içinde bulunuyorsan sanki senin kendi payın da var orada. Sen işte kendin bunu kendi elinle bu hale getirdin dedik gibi. E, şu anki durumunuzda kendi kabahatini biraz görürsen ve karşı tarafı fazla sırtını sıvamazsan e, belki m, engeli aşabilirsin demek istiyorum. Tam olarak bu engeli aşabilecek misin dediğim zaman bir dakika. Yok. Engel aşamayacaksınız. Çünkü e, sizin ilişkide bir şeyler hızlı ilerliyor. Sana arzulayan, seni isteyen, sen olmadan yapamıyorum gibisinden. Ondan sonra tam bir şeyin adını koymalı zamanın kişi piyasada yok, boş çıkıyor. E, karşı tarafa pek güvenmeyin. Sevdiğin kişi neyin vadesini verip neyin sözünü tutuyorsa verdiği sözü tutabilecek mi, engel aşabilecek misin dediğim zaman hayır, boş çıkıyor. O engeli aşamayacaksınız. E, sedefler, bitti bakımınız.
Kehribar bitti bakımınız. Sırada e, neydi bu? Zümrüt, kristal ve sultanit taşımız var. Dilediğiniz bir taşı şey yapın, seçin. Kızlar sonradan da yayın kayıtlı kalacak. Mesela şu an acelesi olan filan sonradan izleyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi zümrütlere. Sevdiğin kişiyle engeli aşabilecek misin? Öncelikle şu anki durumuna bir bakalım. Arkadaşlar burada sessiz sessiz sanki arkandan iş çeviren sevdiğin kişi var ya da bir şeylerden sen şüpheleniyorsun. Aşırı gizli, mesela ne bileyim e, eli çamur olsa da şöyle silkeleyip temizleyip gelir, hiç şüphelensen de adını koyamazsın, yakıştıramazsın ya. Aşırı kurnaz sevdiğin kişi. Ayrıyetten de senden sakladığı, gizlediği bir şeyler var. Bunun farkındasın, bunu hissediyorsun, açığa çıkarmak istiyorsun. Şu anki durumunda e, insan nasıl söyleyeyim, sinirlenirsin, bunalıma gelirsin, belli etmek istemezsin. Tam olarak adını koyamıyorsun. Söylesem kaybederim korkusu oluyor ya. Sanki bazı şeyleri alttan alıyorsun. Farkında, yeni yeni bazı şeylerin farkına varmaya başladığınızı ve bu konuyla ilgili canınızı sıkan mevzu meseleler sanki nasıl söylesem birilerinden şüpheleniyorsun ama tam söyleyemiyorsun ya. Var mı aranızda böyle bir şey? Şu zümrüt yeşilini seçenler. Şimdi şu anki durumunuz bu. Bir gizlilik var işin içinde. Engelleri aşabilir misiniz? Belki gizli bir ilişki de olabilir. Gizli bir aşk da olabilir bu. Şimdi engeli aşabilir misiniz dediğim zaman bu engeli aşabilmeniz için aşırı kendinizi korumanız, dikkatli olmanız gerekiyor. Neden? Sanki partner belki gizlilik kartı çıkıyor. Bak canım şurada. Ondan sonra sana duyguları yoğun e, ve e, nasıl söylesem işin içinde bir kıskançlık mevzusu da var. Kim kimi artık kıskanıyorsa ya da kim kiminden kimi paylaşamıyorsa. Ama sorun şu, engeli aşabilecek misin dediğim zaman bu korumak anlamına geliyor. Seni koruması gerekiyor. O yüzden de senin sevdiğin kişi engeli aşması için nerede ne yapacağının farkına varan ya da nerede ne yapmasının gerekeni, gerekenini bilen ya da olgun davranan birisi. Mesela sen belki yanlış anlıyorsun. İşte birinden korkuyor da beni saklıyor. Hayır. Aslında seni koruduğu için birilerinin yanında bazı şeyleri belli etmek istemiyor. Eğer e, sevdiğin kişiyle engel aşmak istiyorsan nerede duracağını, nerede hareket etmen gerekenini, nerede konuşacağın, kimin yanında ne konuşacağını aşırı dikkat et. Çünkü burada koruma kartı çık- şeyi çıkıyor, runesi çıkıyor. Ee, şey Engeli aşamayacaksınız. Sizin ilişkide şöyle, ya seni gizli olarak ikinci planda tutmak zorunda ya da birden birinizin yararınıza şimdilik bu durum ya da bu mevzu gizli kalması sanki daha iyi. Seni koruyup kollamak isteyen ve ara ara mesela bu ilişkide belki e, engeller şöyle, birkaç gün kaybolup gidiyordur, birkaç gün e, ortalıkta gözükmüyordur bilemem ya da e, bir bakarsın mahsustan gelmiyordur örneğin, e, sırf e, ne bileyim işte birileri benden şüpheleniyor, o yüzden de e, birkaç gün ben en iyisi gelmeyeyim dedik gibi. Şu iş biraz gizemli. Şimdi engeli aşamayacaksınız. Devam ediyoruz. Ben şöyle yapayım. En iyisi. Yayına bir yerden pat giriyorsunuz da e, lütfen yakut taşı. Yakut nerede gördüm de yakut kaldı bakılmadan. Ben onu anlayamadım. Kristal seçenler burada mısınız? Sevdiğin kişiyle engeli aşabilecek misin ve şu anki durumun e, ne dediğim zaman arkadaşlar burada ben şöyle bir şey söyleyeyim. E, gözünüz biri birinizden başka kimseyi görmüyor. Bu işin sonu nereye giderse gitsin ikinizin de umurunuzda değil. Burada herkes kendi bildiğini yapan, ondan sonra kim nerede ne yaparsa yapsın ama yine de mutlu olan partner ya da eşler bilmiyorum. Sonuçta sevdiğin kişi bu şekil görüyorum. Çünkü e, sevdiğin kişiyle şu anki durumun dediğim zaman kendi halinizden memnun olduğunuzu ya da kendi aranızda mutlu olduğunuzu gösteriyor. Sevdiğin kişiyle şu anki durumun ne dediğim zaman e, hızlı gelişen bir ilişki ya da birden barışan ya da birdenbire e, birbirimizi tanıdık gibisinden mutlu, mesut ya da iyiyiz. Aradaki engeller ne olursa olsun, kim olursa olsun umursamayan var ya şöyle insanlar mesela, bana ne, kim olursa olsun, istemiyorsa istemesin ama ben gene de istiyorum gibisinden sadece kendini düşünerek hareket eden partnerler ya da eşler var burada. Ee, Şu anki durumunuz dediğim zaman her ikiniz de kendi halinizden memnun. Belki birbirinizden memnunsunuz. Ya da herkes kendi yoluna kendi kendine de memnun olabilir. Çünkü iki tane şurada birbirine benzer hemen hemen aynı runeler çıktığı için onu, o, şu, o şekil e, yorumlamak istiyorum. Şimdi engeli e, aşabilecek misiniz? Engellere oy çok güzel kartlar çıktı. Arkadaşlar sizin evet engeli aşabilmeniz için öncelikle şöyle görüyorum. E, şunu söyleyeyim. Şu anki durumunuz sanki dünya umrunuzda değil. Sadece siz ikiniz birbirinizi biliyorsunuz. Örneğin sana şu kristal seçenler partnerini kötüleseler de evet diyorsun. Gene kendi bildiğini yapıyorsun. Gene partnerle yoluna devam. Belki karşı tarafa seni kötülüyorlar. Evet diyor örneğin. Gene kendi bildiği gibi devam. Sonuçta kimsenin lafı, kimsenin ne dediği umrumuzda değil gibisinden el ele kol kola kendi hallerinden memnun olan e, burada sevenleri görüyorum. Ya da böyle bir karaktere birden biriniz sahipsiniz. Şimdi aranıza karışan çok kişi var, haberiniz olsun. Dostmuş gibi girerek aranıza her şeyi ortalığı karıştırmak isteyen kişiler var sizin ilişkinizde. Engel aşabilecek misiniz? Evet. Eğer ikiniz az önce şurada dediğim gibi kimseyi umursamayıp sadece birbirinize güvenerek yolunuza devam ederseniz birçok kişilerden mesela kurtulmanız gerekiyor. E, ya da sen bana bunu yaptıysan al ben de bunu açığa çıkartıyorum gibisinden kısasa kısas dedik gibi değil de e, sonuçta herkesin e, size yaptığını ya da araya girip de mesela dedikodunuzu ya da soğukluk gibi yapan kişiler varsa ya o kişilerden ya da negatifinden arınmanız gerekiyor. Çünkü siz her şeye rağmen şöyle söyleyeyim. Bak ikisi birbirine yapışmış, ayrılmak istemiyor. Şöyle biz bize olmanız gerekenini ve böyle olursanız tüm engelleri aşacağınızı e, gösteriyor. Çok güzel e, runeler çıktı. İşte sen ve sevdiğin kişi, iki tane birbirine benzer rune dedim az önce. Ve şurada da gösterdiğim zaman sen ve sevdiğin kişi, burada da iki tane birbirine benzer rune çıkıyor. El ele kol kola biz bize, kimse bizi bozamaz, kimse bizi yıkamaz dedik gibi mutluluk runesi çıkıyor. Evet, engel aşabileceksiniz ve e, siz sadece kimseyi değil birbirinizi, kalbinizi dinlemeniz gerekenini gösteriyor. Güzel çıktı kristaller ve sırada sultanitimiz var. Sultanit taşımızı seçenler burada mısınız? Yayına yeni katılan takipçilerimiz yayın kayıtlı kalacak. Sonradan takip edebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz demek istiyorum. Sevil Hanım dakikalarını yazacak. Şimdi E, şu anki durum ne dediğim zaman görüşmüyorsunuz ya da arada bir sağlam aşamayacağınız konu var. Engelleri aşabilecek misiniz dediğim zaman engeli aşmanız için önce bir kendi alanınızı arındırın. Çevrenizdeki mesela ne bileyim işte birikmiş negatiften olabilir, negatif kişilerden olabilir. Sanki sizin ilişkinizi siz değil de sizin yerinize sanki birileri yönetmek istediğini görüyorum ya da sürekli karışan kişiler var. Burada e, bu kişilerden kurtulman gerekenini bir an önce kimseye dost bilmemen gerekenini ve e, şu an mesela aranızda bir soğukluk varsa, çünkü arada bir duraklık var ya da mola verilmiş gibi görüyorum. E, İleriki zamanda sizin barışacağınız ya da görüşeceğinizi, konuşacağınızı gösteriyor kartlar. Şimdi e, engelleri aşabilecek misiniz? Dediğim zaman evet, engel aşabileceksin. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Burada e, sultanit seçenler engeli aşmanız için sizin ne yapmanız gerekenini söylemek istiyorum. Öncelikle biraz sakin olmanız gerekiyor. Hiperaktif çocuklar gibi bilmiyorum bir şeyleri hızlandırmak istiyorsun. Öncelikle bunu yapmayacaksın. İki, engeli aşman için herkesin yanında her şeyi anlatmaman gerekiyor. Ya da nerede, kimin yanında ne konuşacağın farkına varman gerekiyor. Ee, üç, birilerinden ya da bir şeylerden kurtulman gerekenini gösteriyor. Nasıl diye sorarsan e, buradan komple ben hazırım artık istemiyorum gibisinden birinden vazgeçeceksin ya da bir şeyden vazgeçeceksin ki e, ve karşı tarafı ikna etmen gerekiyor engeli aşabilmen için. Burada sorun şu, e, aranızda bir soğukluğun olduğunu ve soğuklukta da sanki karşı taraf seni suçluyor, işte yanlış söyledin, neden söyledin gibisinden arada bir söylenti var. Belki sen söylemedin, arada bir dedikodu olabilir. İşte bunun için senin biraz sabırlı olarak zamana ihtiyacın var. Sakin olursan bu kişiyle engelleri aşabileceğini, gene de yoluna birlikte devam edebileceğini gösteriyor. Bu kadar. Şimdi kızlar, yayına yeni katılan kızlarımız, yayın kayıtlı kalıyor ve Sevil Hanım şey yapacak, dakikalarını yazacak. E, sonradan yorumlar kısmından bakabilirsiniz. Sultanit, kristal, zümrüt, sedef, Bir de kehribar taşımız. Yeni gelenler seçebilirsiniz. Sonradan yorumlarınızı dinleyebilirsiniz. Diyeceğim bu kadar. Sevil, unuttuğum şey var mı? Randevu için bakım almak isteyenler Sevil Hanım şurada telefon numarayı yazdı. Ya da şu telefon numaramız burç yorumlarında falan her yerde görebilirsiniz. Instagram sayfasından sizden ricam D M'den yazmayın. Ee, D M'den yazmayın, cevap vermiyorum. Ayrıyetten de e, randevu için mesela sistemde günü saati gördükten sonra ileriki günler için ya da tez günde bakım istiyorum diyenler e, benden öyle bir şey istemeyin. Sistemde ben hangi güne uygunsam o şekil veriyorum. Bazen on gün bekliyorsunuz, bazen bir gün sonrasında da bulunuyor, bazen bir hafta bekliyorsunuz. E şu an mesela e, bir sonraki ay için sistemde randevumuz açıldı. Şu an sistem full dolu. O, o yüzden de o şekil. Sizden rica e, acele ettirerek bakım yaptırmak isteyenler o şekil bakım yapmıyorum. Belli bir günler sistem zaten gösteriyor. Sistem dışına çıkarak bakım yapamıyorum. Yapmak istemiyorum çünkü ben de kendimi, işimi, gücümü, her şeyimi ona göre ayarladığım için kendim için uygun olan günleri zaten sistem açıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar herkese.